Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'daki Kar Vadisi'ndeki bütün 3 tane stickerlar var. O 3 sticker'ı şimdi göstereceğim arkadaşlar. Kar Vadisi'ne gidelim. Evet arkadaşlar, Kar Vadisi'ne geldik. Şimdi ilk sticker'ımızı göstereceğiz. Göstereceğim. Arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Göbek saldırısı yapıp şurada bir tane sticker var arkadaşlar. Çıkartma işte. Bu birinci. Şimdi ikinciyi göstereceğim. Arkadaşlar, ikincisi buradan gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz arkadaşlar. Şurada geyikler var. Onları öldürüyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Göbek saldırısı yapıyorsunuz. Ve burada bir tane daha var. Arkadaşlar, üçüncüsü ise buraya geliyorsunuz. Göbek saldırısı. Sonra böyle gidiyorsunuz. Arkasında hem kutu var hem de buranın üstünde stick var arkadaşlar. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.